Şimdi geçtiğimiz programlarda da siz hep söylüyorsunuz hocam.
Ama
Diyorsunuz ki aman yanlış tedavi hastalığı daha da kötüleştirir.
aynen ihmal oluyor. Eksik tedavi, mesela manuel terapi yapan arkadaşlarımız işte manuel terapi yapmaya çalışıyor. Fıtıkta da öyle. Tek tedavi yöntemiyle gitmemeli. Bu kesin. Veya bazı doktor arkadaşları görüyorum sadece radyofrekans yapıyor.
Hı hı.
Ya bu işin tedavisi radyofrekans değil ki. Veya bazı arkadaşlarımız var. Absürt, çok ehil hocalar bunu yapmıyor gerçekten. Hastaya hangi tedavi lazımsa onu yapmak lazım. Radyofrekans hiç gerekmiyor değil. Bazı hastalara gerçekten gerekiyor ama şu var.
Ama tek başına yeterli değil.
Radyofrekansın da yani diske yönelik yapılanları gençlerde daha başarılı ama gençlerdeki dokuyu da azaltıyor.
Hı.
O dokuyu regresyon değil de retraksiyonla geri çekmek lazım.
Hı hı.
Bu çok önemli. Retraksiyon tedavisi çok önemli.
O ne demek hocam?
Geri çekme tedavisi.
Retraksiyon.
Yani yaptığımız tedavi, kombine tedaviler bunu retrakte ediyor, geri çekiyor. Yani görev yerine gönderiyor. Siz yani havası biraz dışarı çıkmış veya çivi batmış, lastiğin havası inmiş, hava basıyorsunuz aslında. Esas olması gereken bu.